Selamun aleyküm arkadaşlar. Daha yeni kümesime geldim. İnanılmaz bir şey oldu. Salmanın üstünde kuşlar var. Kümesin üstünde kuşlar var. Bir tane de burada varmış. 1 2 3. Burada iki tane daha var. Bir kırmızı, bir Arap, siyah beyaz çandır gibi. Şok oldum yani. Bakalım şimdi yakalamaya çalışacağız hemen.
Başlattın mı? Başlattım. Günlük tutak. Düz kırmızı. İnşallah kaçmadan yakalayacağız. Yakalandı.
Yakalandı da bir.
Tutak. Ne o, kırmızı mı?
Aynen öyle dostum. Çok acayip dolanmış ya.
Bir tanesi nereye gitti? Buralarda bir arada uçuyor. O da gelir şimdi. Ha, tepede.
Bir tane kırmızı güzel.
Gidiyor oraya doğru. Ta karşıda.
Hemen gel gel gel.
Oraya attı.
Bunu da yakalayalım gel.
Birazdan gelir şimdi. Bir tanesi burada. Manevra Erhan. Hemen direkt salmaya. Bu ne? Düz kara.
Çok dolanmış. Düz Arap.
Allah bereket versin, Allah ver.
Ötekinin nereye gitti? Bir tanesi orada.
Ötekisi ta karşı. Ta karşı çatıya attı. Ta orada.
Salalım da.
Ta karşıda.
Salalım hemen, onları da şimdi çekeriz. Kapat kapat.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam. Üçüncü tutağımız da gelmiştir yerde. Kuşları uçurduk. Şimdi tutacağız. Tam karşımızda şu an. Erhan abi tutmaya gidiyor. Hadi abi yakala. Eski kuşlardan. Kümese girecek. Hadi. Kümese girerse çok güzel olacak. Girdi. Direkt salma girdi arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Üçüncü tutağımız.
Çandır mı o ya?
Ne o? Çan.
Üçüncü tutaktan sonra kuşlarımızı saldık tekrardan. Bakalım nasip. Bir akşam tutağı daha olur mu? Köylü halkından ses çıkmıyor. WhatsApp grubundan yazdım ama uçuran yok. Bizim uçak savarlar yerde zaten gördüğünüz gibi. Tam kadro, vitaminli şekilde.